Herkese merhaba, ben Eren. Birbirinden renkli içerikler üreteceğimiz kanalımızın ilk videosuyla karşınızdayız. Herkese merhaba, ben Eren. Birbirinden renkli içerikler üreteceğimiz kanalımızın ilk videosuyla karşınızdayız. İlk videomuz biraz tanışma havasında olacak. Bugün size yeni arabam Twizy'den bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. İşte karşınızda Twizy. Hibrit falan değil, tamamen elektrikli bir araç. Sıfır emisyonla gerçek bir Greenpeace üyesi Twizy. Hiçbir ekstra yağ ve bakım gideri olmadığı için de Twizy'yi ustalar muhtemelen çok sevmeyecektir. Aracın dış tasarımıyla devam edelim. Twizy'nin en dikkat çeken noktası dış tasarımı. Dışarıdan baktığımızda hiç alışık olmadığımız bir tasarıma sahip. Sanki bu dünyadan değilmiş de zamanda yolculuk filminden gelmiş gibi duruyor. Türkiye'de elektrikli araçlar zaten ilgi çekiyor. Bir de buna böyle bir tasarım eklenince çok daha fazla ilgi çekici oluyor. Kalabalık bir ortama girdiğinizde bütün bakışların üzerinizde olmasına alışmalısınız bence. Araç sadece dört yüz elli kilogram bir ağırlığa sahip. Yani böyle dört beş arkadaş isterseniz bunu elinizle A noktasından B noktasına biraz zorlarsanız taşıyabilirsiniz. Şimdi aracın bir de motor kaputunu açalım. Orada neler olduğuna bir bakalım. Motor kaputunu açmak için içeriden herhangi bir kol çekmemiz gerekmiyor veya herhangi bir düğmeye de basmamız gerekmiyor. Motor kaputunu açmak işte bu kadar basit. Motor kaputunu açtığımızda içeride bir adet cam silecek suyu kabı ve üç metrelik şarj kablomuz bizi karşılıyor. Şarj için herhangi bir ekstra aparata ihtiyacınız yok. Standart bir priz buluyorsunuz ve aracınızı şarj etmeye başlıyorsunuz. Benim aracı şarj etmem yaklaşık üç buçuk saatimi aldı. Renault'un sitesinde de yüzde yüz şarjla yaklaşık yüz kilometre gidebildiği yazıyor. Ama ben herhangi bir şekilde böyle bir menzil elde edemedim. Aracımız yolda kalırsa da ihtiyacımız olan tek şey seyyar bir uzatma kablosu. Seyyar bir uzatma kablosu sizin şarj probleminizi çözecektir. Şimdi bir de araca arkasından bakalım isterseniz. Ben bu aracın arkasını daha çok seviyorum. Bu Japonya'da falan gördüğünüz kapsül oteller var ya. Yani aracın arkasından baktığımda sanki o kapsül otellerin araç versiyonu gibi duruyor. Arkadan bu havayı çok net bir şekilde alabiliyorsunuz. Park noktasına gelirsek eğer, parkla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamanız mümkün değil. Kaldırım kenarına park etmiş iki tane araç varsa ve aralarında yaklaşık bir metrelik bir boşluk bile olsa hemen o iki araç arasına dik bir şekilde giriyorsunuz ve park probleminiz çözülüyor. Evet, aracınızı park ettiniz diyelim. Kapıyı bir açıyorsunuz abi. Kenardaki o plastik bariyerleri hepiniz biliyorsunuz. Tak diye vuruyorsunuz. İşte Twizy'de tak diye vurmuyorsunuz. Çünkü kapılarımız yukarı doğru açılıyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şimdi biraz Twizy ile yola çıkalım ve videomuza orada devam edelim.
Evet, herkese tekrardan merhaba. Yolculuğumuza başladık. Biraz kanalımızdan ve kendimden bahsedeyim. Kanalımız henüz yeni bir kanal. Yani ilk videomuzu bu şekilde çekelim istedik. Bu arada kanal kesinlikle bir araba tanıtım kanalı olmayacak. Tabii ki tanıtım inceleme videoları olabilir ama tamamen bundan oluşmayacak. Kanalımızda çeşitli yarışlar, meydan okuma videoları, ilginç fikirleri gerçeğe dönüştürme, yeni yerleri beraber keşfetme olabilir, eğlenceli bir güne ait vlog olabilir. Bunun gibi beraber eğlenebileceğimiz içeriklerden oluşacak. İleride bazen videonun konusunu beraber de belirleyebiliriz. Her hafta yeni bir videoyu sizlerle buluşturmak için çalışacağız. Bana gelecek olursak İzmir'de yaşıyorum. İş hayatına atılana kadar full Ankara'da yaşadım. Üniversiteyi de Ankara'da okudum. Gazi Üniversitesi'nden üç yıl önce mezun oldum. İş hayatının içinden gelen bir insanım. Aslında kanal oluşturma amacım da biraz bu. İş hayatı olsun, okul hayatı olsun biraz stresli ortamlar. Ben de burada bu stresli ortamlardan biraz uzaklaşıp kafamızı dağıtalım istiyorum. Neler yapacağız bakalım, hep beraber göreceğiz. Twizy'ye dönecek olursak, Twizy ile kısa bir süredir beraberim. Dışarıdan çok sade ve basit bir araç gibi görünse de Twizy aslında oldukça kıvrak bir araç. Manevralara falan çok hızlı tepki veriyor. Ve aracın en dikkat çeken noktası gerçekten dış tasarımı. Alacağınız en spor otomobil bile ancak bu kadar dikkat çekebilir bence. Hatta dikkat çekmesiyle alakalı geçenlerde şöyle bir olay yaşadım. Normal yolda seyir halinde ilerliyorum. Önümüzde tünel var. Ben sol şeritten ilerliyorum. Sağ taraftan da bir araç sürekli bana bakarak ilerliyor. Yani böyle yolda neredeyse beraber yan yana gidiyoruz. Neyse, tünele yaklaştık. Tünele yaklaşınca önümüzdeki araçlar da yavaşlamaya başladı zaten. Önümüzdeki araçların yavaşlamasıyla beraber bu arkadaş önüne bakmadığı için hızını ayarlayamadı ve tak diye öndeki araca girdi. Allah'tan kimsenin burnu bile kanamadı. Araçlarda da çok bir şey yoktu. Ama dikkatli olmak lazım. O yüzden buradan kamu spotumuzu da paylaşalım. Lütfen kurallara uyalım ve uymayanları uyaralım.
Aracımızda herhangi bir klima bulunmuyor. Onun yerine böyle rüzgarın keyfini çıkararak ilerliyoruz. Şurada bir adet Bluetooth kitimiz var hemen yukarıda. Ona bağlanarak telefondan sesli görüşme yapabiliyoruz. Veya müzik listenizi oradan çaldırabilirsiniz. Böyle rüzgarın eşliğinde müzikleri dinlemek falan keyifli oluyor zaten. Aracımızda panoramik cam tavan da bulunuyor. İzmir'in sıcağında biraz sıkıntı yaratabiliyor ama oldukça havadar olmasını sağlıyor aracın. Aracımızda bagaj yok maalesef. Ben bagaj yerine iki kişilik olanını tercih ettim. İki kişi zaten bence bir araç için oldukça yeterli. İdeal sayı diyebilirim. Arkadaki yolcu koltuğu sadece iniş binişlerde biraz sıkıntılı. Koltuğa binmeye çalışırken biraz akrobatik hareketler yapmanız gerekiyor. Ama ben deneyimledim. Gayet güzel. Orada yolculuk yapması da keyifli bence. Menzil konusuna değinebiliriz biraz da. Ben en son bu araçla harita üzerindeki kırk beş kilometre uzaklıktaki bir yere gittim. Vardığımda daha yirmi kilometre daha menzil gösteriyordu. Yani yüzde yüz şarjla altmış beş ile yetmiş beş kilometre arası bir menzil elde edebiliyorsunuz. Bir de şunu söyleyeyim. Bu araçta sıfırdan yüze hızlanma testi yapamıyorsunuz maalesef. Çünkü en fazla seksen altı kilometreye kadar hızlanıyor. seksen altı kilometreye kadar hızlanması sizi çok tatmin etmeyebilir. Ama araçtaki benim en sevdiğim nokta kendi kendini şarj etmesi. Seyir halindeyken kendini şarj ediyor. Yokuş yukarı çıkmadığınız sürece araç sürekli kendini şarj ediyor. Gelelim fiyatına. iki bin yirmi bir model sıfır bir Twizy'm olsun istiyorsanız yaklaşık iki yüz bin lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Evet, bu biraz yorumsuz bir durum. Evet, Twizy ile yolculuğumuz bu şekildeydi. Videomuzun sonuna geldik. Siz de Twizy ile ilgili denememizi istediğiniz fikirlerinizi veya video hakkındaki düşüncelerinizi aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bir sonraki videoyu kaçırmamak için bildirimleri açtığınızdan emin olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.